Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte 11. sınıfın ilk konusunu ya da başka bir ifadeyle AYT coğrafyanın ilk konusunu işleyeceğiz. Nedir konumuzun adı? Biyoçeşitlilik. Oldukça basit bir konudur. İsterseniz hemen başlayalım. Neyle başlayalım? Önce biyoçeşitliliğin ne olduğunu bir tanımlayalım. Arkadaşlarım, biyoçeşitlilik gezegenimizdeki canlı çeşitliliğini ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Yani topraktaki en küçük bakteriden tutun da okyanustaki en büyük balinasına kadar bütün canlı çeşitliliğini ifade etmek için biz hangi kavramı kullanıyormuşuz? Biyoçeşitlilik kavramını kullanıyormuşuz. Şimdi değerli arkadaşlarım, biyoçeşitlilik iç içe geçmiş 3 tane bileşenden oluşmaktadır. Biz buna biyoçeşitliliğin öğeleri adını veriyoruz. Biyoçeşitliliğin kaç tane öğesi varmış? 3 tane. Bunlardan birincisi tür çeşitliliği, ikincisi gen çeşitliliği, üçüncüsü ise ekosistem çeşitliliğidir. Tür çeşitliliğinden kastımız gezegenimizdeki bütün bitki ve hayvan türleridir. Arkadaşlar, gezegenimizde 2 milyonu aşkın canlı türünün olduğundan bahsediliyor. Fakat bunlar sadece tanımlanabilenler, tanımlanamayanlarla birlikte bu sayının 5 ile 30 milyon arasında değişebileceği söyleniliyor. İşte gezegenimizdeki bu çeşitliliği ifade ederken biz hangi kavramı kullanıyormuşuz? Tür çeşitliliği kavramını kullanıyormuşuz. Peki gen çeşitliliği nedir? Gen çeşitliliği ise aynı tür içerisindeki bireysel farklılıkları ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Örneğin resme baktığımızda bu resimde kaç tane tür görüyorsunuz? Bu resimde bir tane tür var. Nedir bu türün adı? Köpek. Evet, bunların hepsi aynı tür ama soruyorum size, bunların boyları, renkleri, kaşları, gözleri aynı mı? Hayır değil. İşte aynı tür içerisindeki bireysel farklılıkları ifade ederken biz hangi kavramı kullanıyormuşuz? Gen çeşitliliği kavramını kullanıyormuşuz. Peki ekosistem çeşitliliği nedir? Ekosistem çeşitliliğinden kastımız ise farklı büyüklükteki biyosfer parçalarıdır. Malumunuz kimi canlılar karada, kimisi suda, kimisi de havada yaşıyor. İşte canlıları yaşamış oldukları çevreye göre sınıflandırırken biz hangi kavramı kullanıyoruz? Ekosistem çeşitliliği kavramını kullanıyoruz. Şimdi bu sayfada ne öğrendik? Biyoçeşitliliğin tanımını öğrendik. Biyoçeşitlilik canlı çeşitliliği demekmiş. Biyoçeşitliliğin öğelerini öğrendik. Biyoçeşitliliğin kaç tane öğesi varmış? 3 tane. Tür çeşitliliği, gen çeşitliliği ve ekosistem çeşitliliği. Şimdi değerli arkadaşlarım, günümüzde çok fazla canlı yaşıyor dedik. Evet, peki geçmişte canlı yaşamıyor muydu? Geçmişte de canlılar yaşıyordu. Fakat bu canlılardan bazıları günümüze kadar yaşamayı başaramadı. Neden? Doğanın kanununa takıldılar. Doğanın kanunu 3 maddeden oluşuyor. Neydi onlar? Ya değişen coğrafi koşullara uyum sağlayacaksınız ki biz buna adaptasyon diyoruz.
Eğer uyum sağlayamıyorsanız ve yeterli donanıma sahipseniz göç edeceksiniz. Göç de edemiyorsanız öleceksiniz. Ki geçmişte birçok canlı değişen coğrafi koşullara uyum sağlayamamış, göç de edemediği için günümüze kadar yaşamayı başaramamış. Peki hangi canlılardan bahsediyoruz? Bunun için geçmişe gideceğiz. Jeolojik devirlere ineceğiz. Jeolojik devirlerden ilki ilkel zaman. İlkel zamanın diğer adı Prekambriyen'dir. Arkadaşlarım bu dönemde henüz bizim bildiğimiz türden canlılar yaşamıyor. Prokaryot adı verilen tek hücreli canlılar yaşıyor. O yüzden geçiyorum. Nereye geçiyorum? Birinci zamana. Birinci zamanın diğer adı Paleozoik dönem. İşte bu dönemde bizim bildiğimiz türden gelişmiş canlılar yaşamaya başlıyor. Kimden bahsediyorum? Balıklar, ağaçlar, tohumlu bitkiler gibi. Hatta hatırlarsanız bu dönemdeki dev bitki örtüsü uzun yıllar havasız ortamda yerin altında kalıyor ve bugünkü taş kömürü yataklarını oluşturuyordu. Bu arada geçmişle ilgili bilgilere biz nasıl ulaşıyoruz arkadaşlar? Fosiller sayesinde, canlı kalıntıları sayesinde. İkinci zaman Mezozoik'te ilk memeli canlılar yani dinozorlar yaşıyor. Üçüncü zaman yeryüzünün en hareketli dönemi Tersiyer'de mamut adını vermiş olduğumuz canlılar yaşıyor. Şu ana kadar insan yok arkadaşlar. Neden? Çünkü insanoğlunun yaşayabileceği uygun iklim koşulları henüz oluşmadı. Bir kez daha söylüyorum. İlkel zamanda prokaryot adı verilen tek hücreli canlılar, birinci zamanda balıklar, ağaçlar ve tohumlu bitkiler, ikinci zamanda dinozorlar, üçüncü zamanda ise mamutlar. Dördüncü zamanda, dördüncü zamanın diğer adı kuaterner biliyorsunuz. Bu dönemde sıcaklıklar artıyor, iklim düzene giriyor ve eşrefi mahlukat olarak tanımlamış olduğumuz insanoğlu adeta kendisi için hazırlanmış olan düzenin üzerine tahtını kuruyor. Daha sonra da dünyanın anasını belliyor tabii. Onu da konuşacağız. Evet, geçmişten günümüze biyoçeşitlilikteki değişimi de bu şekilde konuşmuş olduk. Şimdi arkadaşlar günümüzde çok fazla canlı yaşıyor dedik. Fakat bu canlıların hepsi aynı yerde yaşamıyor. Yeryüzünün çeşitli yerlerine dağılmışlar. Şimdi de bunu konuşacağız. Canlıların ya da biyoçeşitliliğin yeryüzünde dağılışını etkileyen faktörler nelerdir? Arkadaşlarım canlıların ya da biyoçeşitliliğin yeryüzünde dağılışını etkileyen faktörleri biz 3 başlıkta inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi fiziki faktörler, ikincisi biyolojik faktörler, üçüncüsü ise paleocoğrafik faktörlerdir. Önce hangisiyle başlıyoruz? Fiziki faktörlerle başlıyoruz. Hemen soruya dönüştürmek istiyorum. Diyorum ki canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen en önemli fiziki faktör aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sorulduğunda cevabımız ne olacak? Elbette ki iklim olacak. İklimden kastımız iklimin en önemli iki elemanı, yani sıcaklık ve yağış. Buradan da şöyle bir genelleme yapabileceğiz. Diyeceğiz ki sıcaklık ve yağışın fazla olduğu yerlerde biyoçeşitlilik de fazladır. Bakın eleman sınavda ne yapar biliyor musunuz? Gözünüzün önüne bir harita koyar, belli yerleri tarar, numaralandırır ve sorar. Numaralandırılmış yerlerden hangisinde biyoçeşitlilik daha fazladır? Sen de dersin ki sıcaklık ve yağışın fazla olduğu yerlerde. O halde sıcaklık ve yağışın dünyada en fazla olduğu yer neresi? Ekvator.
Özellikle de Brezilya'da Amazon Havzası ve Orta Afrika'da Kongo Havzası. Buralarda neymiş? Sıcaklık ve yağış fazla olduğu için biyoçeşitlilik de fazlaymış. Soruyu tersten de sorabiliriz arkadaşlar. Örneğin biyoçeşitliliğin en az olduğu yerler neresidir? Bu durumda ne diyeceğiz? Dönenceler ve kutuplardır diyeceğiz. Dönenceler kum çölüdür. Sıcaklık var, su yok. Kutuplar ise buz çölüdür. Su var ama sıcaklık yok. Neticede optimum iklim koşulları olmadığı için buralarda biyoçeşitlilik ne olacaktır? Az olacaktır diyoruz. Canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen bir başka önemli fiziki faktör yer şekilleridir. Şimdi arkadaşlar yer şekilleri yuvarlak bir kavramdır. Yani bu kavramın içerisinde farklı kavramlar barınır. Örneğin yer şekilleri denilince bizim aklımıza ne gelecek? Bir yerin dağlık mı düz mü olduğu, alçak mı yüksek mi olduğu, denize kıyısının olup olmadığı gibi kavramlar gelecek. Bunlar da canlıların yeryüzünde dağılışını etkilemez mi? Elbette ki etkiler. Örneğin dağlık engebeli alanlarda kısa mesafede sıcaklık ve yağış daha fazla değiştiği için biyoçeşitlilik daha fazladır. O halde bir daha söylüyorum. Dağlık bir yerde mi biyoçeşitlilik daha fazladır? Düz bir yerde mi? Cevap dağlık bir yerde. Yükselti de aynı şekilde. Örneğin bir dağ yamacı boyunca yükseliyorsunuz. Ne oluyor? Sıcaklık ve yağış değişiyor. Sıcaklık ve yağış değişirse ne oluyor? Canlılar da değişiyor arkadaşlar. Biyoçeşitlilik de değişime uğruyor. Aynı şekilde denize kıyısının olup olmaması. Denize kıyısı olan yerlerde nem fazla, su fazla. Dolayısıyla buralarda biyoçeşitlilik nedir? Daha fazladır. Örneğin Karadeniz'in kuzey yamaçlarında mı biyoçeşitlilik daha fazladır? Güney yamaçlarında mı? Tabii ki denize bakan kuzey yamaçlarında diyeceğiz. Canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen bir başka önemli fiziki faktör ise topraktır. Malumunuz toprak farklı minerallerden oluşur. Bazı topraklar humus bakımından, mineral bakımından zengindir. Dolayısıyla buralarda biyoçeşitlilik daha fazladır. Bazı topraklar ise kurak, çorak topraktır. Buralarda biyoçeşitlilik daha azdır. Bu durumda canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen fiziki faktörler nelermiş? İklim, yer şekilleri. Tabii burada yer şekilleri derken kara ve denizlerin dağılışını da almayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü bazı canlılar karada, bazıları denizde yaşıyor. O yüzden kara ve denizlerin dağılışını da alalım. Toprak, iklim, yer şekilleri, toprak. Bunlar fiziki faktörler. Geçiyoruz biyolojik faktörlere. Biyolojik faktör denilince aklımıza önce kim gelecek? Ey insan gelecek. Neden öyle diyorum? Çünkü insanoğlu adeta gezegenimizde yaşayan bir tür virüs gibi hareket etmekte ve kendi bindiği dalı kesmektedir. Özellikle de sanayi devriminden sonra doğal çevredeki tahribatı iyice artmış ve gezegen adeta yaşanılamaz hale gelmiştir. Şimdi de gezegen arıyoruz. İşte dedim ya, sanayi devriminden sonra insanoğlunun tahribatı canlıların yeryüzünde dağılışını etkilemiştir. Bakın bu da yine bir soruya dönüştürülebilir. Eleman dünya haritasını verir, belli yerleri tarar, numaralandırır ve sorar. Der ki numaralandırılmış yerlerden hangisinde insanoğlunun doğal çevreye ve canlılara vermiş olduğu zarar daha fazladır? Siz de ne diyeceksiniz? Sanayinin gelişmiş olduğu yerler. Paleocoğrafik faktörlerden kastımız eski jeolojik dönemlerde yeryüzünde meydana gelen büyük değişikliklerdir. Bunlardan ilki kıtaların kayması. Kimin teorisiydi? Alfred Wegener'in teorisiydi. Wegener ne diyordu? Dünya başlangıçta tek bir parça, tek bir kıtaydı.
Neydi bu kıtanın adı? Pangea. Zamanla ne oldu? Pangea parçalandı ve bazı levhalar yani kıtalar birbirinden uzaklaştı. Bazıları birbirlerine yaklaştı. O halde soruyorum sizlere, kıtaların yani levhaların birbirlerine yaklaşması ya da levhaların birbirlerinden uzaklaşması burada yaşayan canlıları etkilemez mi? Elbette ki etkiler. Paleocoğrafik faktörlerden bir diğeri büyük iklim değişiklikleridir. Özellikle de az önce örnek vermiştim. 4. zamana kadar insan türünden bahsetmiyoruz. Neden? Çünkü insanoğlunun yaşayabileceği uygun iklim koşulları henüz oluşmamış. 4. zaman kuaternerde sıcaklıklar artıyor, iklim düzene giriyor ve insan denilen yeni bir tür ortaya çıkıyor. İşte daha sonra o insan ne yapacak? Küresel ısınmayla birlikte yine iklim değişiklikleri yapacak ve bu defa kendisi yok olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, bu sayfada ne yaptık? Biyoçeşitliliğin ya da canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen faktörleri işledik.